Merhabalar, bugün sizlerle Optimum Peyzaj firması olarak bağışıklık güçlendiren bitkiler hakkında konuşacağız. Bağışıklık sisteminizi güçlendirmeye yardımcı olabilecek birçok bitki var. İşte en popüler bağışıklık güçlendirici bitkiler. Ekinezya, yüzyıllardır enfeksiyonları tedavi etmek için kullanılan bir bitkidir. Bağışıklık sisteminin işlevini iyileştirmeye ve soğuk algınlığı ve grip gibi enfeksiyonların süresini kısaltmaya yardımcı olduğu gösterilmiştir. Zencefil, anti-enflamatuar ve antioksidan özelliklere sahip bir bitkidir. Bağışıklık sisteminin işlevini iyileştirmeye ve enfeksiyonlarla savaşmaya yardımcı olduğu gösterilmiştir. Ayrıca mide bulantısı ve kusmayı hafifletmek için de kullanılabilir. Sarımsak, yüzyıllardır enfeksiyonları tedavi etmek için kullanılan bir bitkidir. Bağışıklık sisteminin işlevini iyileştirmeye ve soğuk algınlığı ve grip gibi enfeksiyonların süresini kısaltmaya yardımcı olduğu gösterilmiştir. Ayrıca kolesterolü düşürmeye ve kalp hastalığı riskini azaltmaya yardımcı olabilir. Yeşil çay, antioksidanlar açısından zengin bir bitkidir. Bağışıklık sisteminin işlevini iyileştirmeye ve enfeksiyonlarla savaşmaya yardımcı olduğu gösterilmiştir. Ayrıca kalp hastalığı ve kanser riskini azaltmaya da yardımcı olabilir. Kuşburnu, C vitamini açısından zengin bir bitkidir. Bağışıklık sisteminin işlevini iyileştirmeye ve soğuk algınlığı ve grip gibi enfeksiyonlarla savaşmaya yardımcı olduğu gösterilmiştir. Ayrıca iltihabı azaltmaya ve eklem ağrısını hafifletmeye yardımcı olabilir. Bu bitkileri çay olarak tüketebilir, takviye olarak alabilirsiniz veya yemeklerinize ekleyebilirsiniz. Bağışıklık sisteminizi güçlendirmenin ve genel sağlığınızı iyileştirmenin harika bir yoludur. Lütfen dikkat, bu bitkileri almadan önce herhangi bir sağlık sorununuz veya ilaç kullanıyorsanız her zaman bir sağlık uzmanına danışmanız önemlidir. Bitkisel karışımlar. Bağışıklık güçlendirici karışım, zencefil, limon, tarçın, karanfil ve karabiber gibi baharatlardan oluşan bu karışım, bağışıklık sisteminizi güçlendirmeye ve enfeksiyonlarla savaşmaya yardımcı olur. Hazırlanışı, bir kavanoza rendelenmiş zencefil, dilimlenmiş limon, tarçın çubuğu, karanfil ve karabiber ekleyin. Üzerine bal dökün ve iyice karıştırın. Bu karışımdan her gün bir tatlı kaşığı su ile karıştırarak tüketebilirsiniz. Zerdeçal ve yoğurt karışımı, zerdeçal, antienflamatuar ve antioksidan özellikleriyle bilinen bir baharattır. Yoğurt ise probiyotik bakımından zengindir ve bağışıklık sisteminizi güçlendirmeye yardımcı olur. Hazırlanışı, bir kase yoğurda bir çay kaşığı zerdeçal ekleyin ve iyice karıştırın. Bu karışımı kahvaltıda veya ara öğünlerde tüketebilirsiniz. Bilgilendirme videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum bırakmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yaptığımız uygulamaları Optimum Peyzaj kullanıcı adıyla Instagram'dan, www.optimumpeyzaj.com internet sitesi üzerinden inceleyebilir, 0533 283 47 31 ve 0532 711 50 19 nolu telefon numaralarından bizimle iletişime geçebilirsiniz.